Başlıyor. Oyun oldukça şiddetli ve öngörülmez olacak. Bugün ne olacak? İlk yarı başlamak üzere. Ara pası gönderiyor. Ara pas. Ara pası deniyor. Pozisyonu kaybediyor. Şimdi kaynağı kesti. Alan yaratmaya çalışıyorlar. Ara pasını iletiyor. Sert bir şut. Gol, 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 gol. İşte top gidiyor. Pozisyonu kaybediyor. Güzel bir ara pası. Öne doğru vuruyor. Topu ileriye taşıyor. Maçın ilk dakikaları tamamlanırken her iki takımdan da umut verici işaretler geldi. Pozisyonu kaybediyor. Birebir de iyi oynuyor. Topu tutamadı. Harika bir oyun görüşü. Pozisyonu kaybediyor. Topu ileriye taşıyor. Pozisyonu kaybediyor. Topu tutamadı. Faul verildi. Bu bir faul. Hızlı bir tane için hazırlanıyorlar. Pozisyonu kaybediyor. Pas verecek alan arıyor. Güzel bilek hareketleri. İyi bir ara pası. Skor şu anda bir sıfır. Pas verecek alan arıyor. Topu tutamadı. İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var. Muhteşem bir kurtarış. Bu kurtarışla resmen takımını kurtardı. Çapraz bir uzun top. Orada şansını deniyor. Üst düzey harika bir kurtarış. Pozisyonu kaybediyor. Topu tutamadı. Top out'a çıkıyor. Uzun oynayarak başlatıyor.
Muhteşem bir refleksle kaleci olağanüstü bir iş çıkardı. Ara pasını iletiyor. Topu tutamadı. Pozisyonu kaybediyor. Güzel blok. Ara pasını iletiyor. İyi bir ara pası. Baskı hataya zorladı. Kale vuruşu. Kaleci oyunu yeniden başlatıyor. Düdük çalındı. Devre arasına giriyoruz. Nihayet ikinci yarı başlıyor. Pozisyonu kaybediyor. Topu tutamadı. Ara pası gönderiyor. Oyunu çok güzel okuyor. Bir ara pası denemesi. Topu tutamadı. Güzelce pozisyonu sürdürüyor. Pozisyonu kaybediyor. Topu tutamadı. Tam zamanında bir müdahale. Birebir de iyi oynuyor. Güzel bir temizlik. Kaleyi bulsa harika bir başlangıç olurdu ama ıskaladı. Pozisyonu kaybediyor. Pozisyonu kaybediyor. İleri doğru gönderiyor. Maçın üçte ikisi tamamlandı. Taktiksel anlamda çekişmeli bir mücadele yaşanıyor. Ara pasını iletiyor. Ara pas. Muhteşem bir gol. Tekrar. Skor şu anda iki sıfır. Topu tutamadı. Pozisyonu kaybediyor. Muhteşem bir kurtarıştı. Pozisyonu kaybediyor. İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var. Güzel kurtardı. Topu tutamadı. Ara pası deniyor. Pozisyonu kaybediyor. Topu tutamadı. Güzel bir ara pası. Topu tutamadı. Karar faul. Hakem hızlıca faul noktasına geliyor. Pozisyonu kaybediyor. Topu tutamadı.
Topu tutamadı. Pozisyonu kaybediyor. Sert bir şut. Büyük efor sarf etti ama top kaleye isabet etmedi. Hedef adamı bulmaya çalışıyor. Topu ileriye taşıyor. Topu tutamadı. Bu yüksek kalitede bir pas. Pozisyonu kaybediyor. Topu tutamadı. İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var. Kale vuruşu. Derine doğru gönderiyor. Hakem daha fazla zaman kalmadığını söylüyor. Oyun oldukça şiddetli ve öngörülmez olacak. Bugün ne olacağını asla bilemezsin. Bugün konuk takımın ilk on biri bu. İlk yarı başlamak üzere. Geri pas. İyi bir ara pası. Pozisyonu kaybediyor. Kare pas. Topu tutamadı. Birebir de iyi oynuyor. Pozisyonu kaybediyor. Ara pas. Topu tutamadı. Pozisyonu kaybediyor. Ne güzel bir pas bu. Onları tam olarak anlayamadılar. Pozisyonu kaybediyor. Bu bir şans mı? Gol! İlk yarının çeyreği biterken her iki takım da olumlu girişimlerde bulunuyor. İşte top gidiyor. Topu ileriye taşıyor. Defansın arkasına geçebilir. Sağdan ara pas. Öne doğru vuruyor. Topu tutamadı. Oo, şimdi pozisyonu kaybediyorlar. Güzel bilek hareketleri. Topu tutamadı.
Pozisyonu kaybediyor. Ceza sahası içinde şans. Kaleci tarafından reddedildi. Seçeneklerine bakıyor. Topu tutamadı. Bir ara pası denemesi. Topu tutamadı. Skor şu anda bir sıfır. Topu ileriye taşıyor. Karar faul. Hakem hızlıca faul noktasına geliyor. Alan yaratmaya çalışıyorlar. Pozisyonu kaybediyor. Ara pasını iletiyor. Topu tutamadı. Tam zamanında bir müdahale. Bir şans. Çok güçlü bir şut ama kötü bir yöne doğru. Derine doğru gönderiyor. Topu tutamadı. Sağdan ara pas. Güzelce pozisyonu sürdürüyor. Ortaya bir ara pası. Defansın arkasına geçebilir. Kaleciyle göz göze geldi. Hedef adamı bulmaya çalışıyor. Topu tutamadı. Altın fırsat. Bugün durdurulamaz olduğunu kanıtlıyor. Tekrar. İlk yarı bitti. İkinci yarının daha iyi geçmesini bekliyoruz. İkinci yarı başlıyor. Topu tutamadı. Ara pasını iletiyor. Ara pası deniyor. Topu tutamadı. Birebir de iyi oynuyor. Pozisyonu kaybediyor. Tam zamanında bir müdahale. Topu tutamadı. Güzel blok. Oo, şimdi pozisyonu kaybediyorlar. Güzel bir ara pası. Bir ara pası denemesi. Kaleciden sansasyonel bir kurtarış. Köşenin karşısında her zaman bir tehlike var. Köşeden ateş ediyor. Ara pas. İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var.
Maçın üçte ikisi tamamlandı. Taktiksel anlamda çekişmeli bir mücadele yaşanıyor. Üst düzey harika bir kurtarış. Yer bulmaya çalışıyor. İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var. Bu mükemmel bir gol. Büyük şans. Sadece kaleciyi geçmek kaldı. İşte top gidiyor. Topu tutamadı. Zamanında müdahale. Güzel bir ara pası. Topu tutamadı. Skor şu anda üç sıfır. Faul verildi. Oyuncu kart göstermediği için hakeme teşekkür etmeli. Pozisyonu kaybediyor. İyi bir ara pası. Pozisyonu kaybediyor. Rakipten sıyrıldı. Pozisyonu kaybediyor. Pozisyonu kaybediyor. Bu kesin bir faul. Hakemin son uyarısı gibi görünüyor ama hala kart yok. İleri doğru gönderiyor. Topu tutamadı. Topu tutamadı. Pozisyonu kaybediyor. Topu ileriye taşıyor. Pozisyonu kaybediyor. Pozisyonu kaybediyor. Pozisyonu kaybediyor. Muhteşem bir refleksle kaleci olağanüstü bir iş çıkardı. Pozisyonu kaybediyor. Topu tutamadı. Bir fırsat. Topu ileriye taşıyor. Kare pas. Pozisyonu kaybediyor. Topu tutamadı. Topu tutamadı. Pozisyonu kaybediyor. Sert bir şut. Muhteşem bir kurtarış. Bu kurtarışla resmen takımını kurtardı. Hakem daha fazla